Türkiye'nin ilk kadın müzesi İzmir'de açıldı. Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden kalma eserlerin sergilendiği müze, Türk kadınının tarihine de ışık tutuyor.
Halide Edip Adıvar, Cahide Sonku, Afife Jale ve Fereya. Hepsi tarihte ilklere imza atan kadınlar. Burası Türkiye'nin ilk kadın müzesi. İzmir'in Basmane semtinde restore edilen üç katlı binada kurulan müzenin açılışına ünlü isimlerin yanı sıra çok sayıda kadın katıldı. Öyle ki kadınlar sokakları doldurdu.
Olduğu ülkede kadın müzesi şu anda trend.
Selçuklu, Osmanlı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarından eserlerin sergilendiği müzede Türk kadınının tarihine bir yolculuk yapılıyor. Üç kattan oluşan müzenin giriş katında geçmişten günümüze kadın, antik çağda kadın ve video sanat odaları yer alıyor. Ayrıca tarihte ilklere imza atan Türk kadınlarından bazılarının maskları da yer alıyor. Duvarları süsleyen on dokuzuncu yüzyıldan kalma altın sırma işlemeli bindallı, kaftan ve cepkenlerse hayranlık uyandırıyor.
Çok fevkalade buldum. Çok çok güzel. İnşallah devamı da gelir.
Müzeyi beğendim. Kadın emeğini hepimize gösterdiği için çok başarılı buldum.
Bu arada Türkiye'de ilk olan müzenin açılışı Twitter'da Dünya Trend Topic listesine dördüncü sıradan girdi.
Bu haberle birlikte kısa bir